Tanrı Korkusu. Yazan John Bevere. 20. Bölüm. Gayretimiz. Kutsallık kendi başına bir amaç değildir. Daha ziyade en önemli olana giden bir geçittir. Şimdi açılış ayetimizi inceleyerek onun karşı konulamaz yönüne dönelim. Gayret edin. Kutsallığa sahip olmadan kimse Rabbi göremeyecek. Gayret ifadesi yoğun bir çaba ve belirli bir amaç veya hedefle bir şey ardından gitmek olarak tanımlanan Grekçe dilko kelimesinin çevirisidir. Sözcüğün tanımından hareketle hiç şüphe yok ki bu ifade onu kavramak amacıyla tutkuyla kutsallığın peşinden koşmaktan geliyor. Bunun üzerine ilk sorumuz şu olmalı. Burada sözü edilen konumsal kutsallık mı yoksa davranışsal kutsallık mı? Liza ve benim evliliğimiz örneğine geri dönelim. Liza'nın yakın arkadaşlarından birine John'un karısı olmak için yoğun gayret içindeyim dediğini hayal edebiliyor musunuz? Arkadaşı güler ve şöyle derdi. Zaten öylesin. Evlendiğin gün onun karısı oldun. Bir kadın zaten sahip olduğu eş olma konumunun peşinden koşmaz. Ancak bir kadın bir eşe uygun davranışı sergilemeye gayret eder. Kutsallık içinde aynı şey geçerlidir. Zaten sahip olduğumuz bir konumun peşinden koşmayız. Bunun yerine Rab'be yaraşır davranmaya gayret ederiz. Bu buyruğu görmezden gelmenin sonucunun Rabbi görmemek olduğu kesin bir dille söylenir. Bu sarsıcı bir düşünce. Bizi kesinlikle sonsuza dek etkiliyor. Ancak şu anda tartışmamızın odak noktası bu değil. Elimizdeki konu için önemli olan bunun bizi burada ve şimdi nasıl etkilediğidir. Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı olduğum için başkanla bir ilişkim olduğunu söyleyebilirim. 332 milyon Amerikan vatandaşı gibi onun yönetiminin yetkisi altındayım ve verdiği kararlardan etkileniyorum. Ancak başkanla aramda böyle bir ilişki olmasına rağmen bugüne kadar biriyle özel bir görüşme yapmama izin verilmedi. Basitçe söylemek gerekirse Amerika Birleşik Devletleri başkanlarından hiçbiriyle yüz yüze görüşmedim veya sohbet etmedim. Öte yandan başkanı düzenli olarak gören başka Amerikalılar var. Bunlar onun arkadaşları ya da onunla yakın çalışıyorlar. Her iki durumda da Beyaz Saray'da oturan adamı benden çok daha iyi tanıyorlar. Onu samimi bir düzeyde tanıyorlar. Bense onu sadece ulusumuzun lideri olarak tanıyorum.
Benzer şekilde İsa Mesih'in yönetimi altında olan milyonlarca imanlı vardır. Onları korur, sever, ihtiyaçlarını sağlar ve isteklerine cevap verir. Ancak soru şu ki, onu görüyorlar mı? Diğer bir deyişle onun görünür varlığını deneyimliyorlar mı? Brezilya'daki binlerce imanlı, onları Rabbin huzuruna getirecek davranışlardan yoksundu. Tövbe ettikten sonra kralla bir görüşme hakkı kazandılar. Bu hak, günlük ve hatta anlık olarak geçerlidir. Eğer Tanrı korkusundan yoksunsak, onun görünür varlığını deneyim etmemizi sağlayan kutsal davranışlar için gayret etmeliyiz. İsa şöyle der: Kim buyruklarımı bilir ve yerine getirirse kendimi ona göstereceğim. Tekrarlamakta fayda vardır. Davranışsal kutsallık yoksa Rabbi görmek de yoktur. Bu durum neden bu kadar kritik? Birincisi, eğer onu görmezsek, onun görünür varlığından yoksunsak, onu yakından tanıyamayız. Sadece onun hakkında bilgimiz olur. Yani Amerika Birleşik Devletleri başkanlarıyla olan ilişkimizden farksızdır. Ya da daha kötüsü, kurgusal bir İsa yaratarak kendimizi kandırırız. Bu yanılsama çok tehlikelidir. Çünkü tanımadığımız birini tanıdığımıza inanırız. Yakup bize şöyle diyor: Tanrı sözünü yalnız duymakla kalmayın. Sözün uygulayıcıları da olun. Yoksa kendinizi aldatmış olursunuz. Aldanmış kişi birini veya bir şeyi tanıdığına inanır. Ancak gerçekte onu tanımaz. İkinci sebep de eşit derecede önemlidir. Onu görmeden, onun huzurunda olmadan, onun benzerliğine değişip dönüşemeyiz. Pavlus, Rabbi görenlerin yücelik üstüne yücelikle ona benzer olmak üzere değiştirildiğinden söz eder. Bu dönüşüm içimizde başlar ve daha sonra başkaları tarafından tanık olunan yere kadar çalışır. Paklığımız Ferisiler gibi olamaz. İsa onlara dıştan insanlara doğru görünürsünüz ama içte ikiyüzlülük ve kötülükle dolusunuz demişti. Niyetleri ve amaçları kirliydi. Rab korkusundan yoksundular ve bu nedenle dışsal davranışa dayanan bir doğruluk peşinde koşarak yansıtılan imajlarını odak noktası haline getirdiler. Bu durum dışsal davranışları meydan getiren içsel dönüşümü engelledi. Tanrı'yı tanıdıklarına inanıyorlardı ancak gerçek şu ki, önlerinde duran yaratıcılarını tanımıyorlardı ve sonuçta onun isteğinden uzaklaştılar. Kendilerini aldattılar. Bugün de gayretle ardından gittiğimiz kutsallık yüreğimizden, yani düşüncelerimizden, amaçlarımızdan ve niyetlerimizden kaynaklanmalıdır. Bu en nihayetinde dışsal davranışımızı yönlendirecektir. İsa'nın ne mutlu yüreği temiz olanlara, çünkü onlar Tanrı'yı görecekler demesinin nedeni budur.
Onu görmeden içsel dönüşümden, gerçek kutsallıktan yoksun kalırız ve sonuçta onu görmeyiz. Bu durum döngüseldir. İçsel arzularımızın dönüşümünün gücünü inkar ederek dışsal bir tanrısal görünüme sahip olmak yeterli değildir. İç varlığımızda gerçeği özlemeliyiz. Gayret ettiğimiz şey bu olmalı. Elçi Yakup, kutsallığı hafife alan imanlılara karşı çok sert çıkar. Şöyle yazıyor. Çünkü kötü amaçla tutkularınız uğruna kullanmak için diliyorsunuz. Ey vefasızlar! Dünyayla dostluğun Tanrı'ya düşmanlık olduğunu bilmiyor musunuz? Yakup 4, 3, 4. Yakup, bu ayetteki vefasızlar ifadesiyle evlilik antlaşmasını çiğneyenleri ima etmektedir. Tanrı kendisiyle olan antlaşmamızı vurgulamak için sık sık evlilik tasvirlerini kullanır. İsa güvey olarak adlandırılır ve biz onun geliniyiz. Pavlus, bir erkekle kadın arasındaki evlilik ilişkisinin İsa Mesih'le kilise arasındaki birliğin bir örneği olduğunu açıklar. Dünya, bencil kazançlar veya gururlu başarılar için yaşar ve bu nedenle yansıtılan ve algılanan imajlara odaklanır. Kutsal olmaya gayret etmeyerek dünyasal tutkularla aynı hizaya gelirsek bu vefasızlık olur. Bu kocamıza öyle bir hakarettir ki aslında kendimizi onun düşmanlarına dönüştürürüz. Bu nedenle Yakup şöyle devam eder. Ey günahkarlar! Ellerinizi günahtan temizleyin. Ey kararsızlar! Yüreklerinizi paklayın. Yüreklerimizi ancak Rab korkusunu kucaklayarak paklayabiliriz ki bu da bizi gerçek kutsallığın peşinden gitmeye iter. Liza ile 40 yıldan fazladır evliyim ve ona vefasızlık etmememin güçlü sebepleri var. Birincisi ve en önemlisi Tanrı'dan korkuyorum. Tepkisi veya davranışı ne olursa olsun Liza'yı sevmek ve korumak için Tanrı'yla bir antlaşma yaptım. İkinci sebepse bu muhteşem kadınla samimiyetimi yitirmek istemeyişimdir. Bana güvenmesini, en derin sırlarını ve yüreğinin özlemlerini benimle paylaşmasını seviyorum. Esasen birbirimize yakın olmamızı seviyorum. İsa'yla da durum farklı değildir. Ona vefasızlık etmekten tutkuyla kaçınmamın nedeni, paylaştığımız yakınlığı kaybetmek istemememdir. Onun varlığının yakınlığını ve birlikte yaptığımız samimi sohbetleri seviyorum. Benimle daha önce hiç bilmediğim sırları paylaşmasını seviyorum. Bu yüzden şöyle söyleniyor. Rab kendisinden korkanlarla paylaşır sırrını. Onlara açıklar antlaşmasını. Mezmurlar 25:14.
Şimdi kutsallığın karşı konulmaz yönünü keşfetmeye başlıyoruz. Bir sonraki bölümde güzelliğini ortaya çıkarmaya devam edeceğiz.